Oh, bugün de okula geldim. İyi oldu vallahi. Okulumu da çok özledim. Şöyle hemen oturayım. Öğretmen nerede kaldı? Neyse. Öğretmen birazdan gelir herhalde. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Ne yapıyorsunuz? Gördüğün gibi arkadaşımı bekliyorum öğretmenim, Pamuk öğretmenim. He tamam Vişneciğim. Pamuk Şeker nereye kayboldu? Trafikte. Anladım Pamuk. Anladım Vişneciğim. Aa, Pamuk Şeker geliyor. Merhaba arkadaşım. Merhaba Pamuk Şeker. Merhaba Vişne. Çocuklar ya böyle konuşmayı bırakın da hemen ders yapalım, sonra teneffüs. Sonra da yemek vakti. Ya da ilk yemek vakti. Sonra ders. Ay, ilk ders sonra yemek vakti. Tamam öğretmenim. Şimdi sizin şeyiniz yok, kalem kitabınız. O yüzden ben size kalem vereyim, kitap da vereceğim ben size. Arkadaşlar kürdanla yaptım. Boyayıp. Bunları nasıl yaptığım videosunu kanalımdan yapacağım. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Ama şimdi. Evet çocuklar, şimdi al bu senin defterin. Al bu da senin defterin kızım. Şimdi ders matematik. Hemen yazın bakalım. Çık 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 çık. Ben bitirdim hocam. Tamam, hemen getir bakalım. Ver bakalım Vişneciğim. Alın hocam. Evet çok güzel. Tamam. Sana 100. Ama hemen değil tabii ya. 100 mü? Ne 100? Hiçbir şey. Karnı da göstereceğim. Ha tamam. Karne videomuzda mı göstereceksin karne videoda? Evet. Tamam. Ben de bitirdim hocam. Getir bakalım. Al hocam. Evet, seninki de çok güzelmiş. Kalemlerinizi alayım hemen şöyle. Masama koyayım. Şöyle hemen masaya koyayım. Şöyle. Yemek yiyebilirsiniz. Ay, teneffüse çıkabilirsiniz. Şurada bir tane masa var. Orada etkinlik yapalım. O oyun saati olsun bugün. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Neden diyorsunuz ki? İşte hocam. Hadi beni takip edin. Tamam mı hocam?
Evet çocuklar, burası. Hadi ilk kim oturmak ister? Ben oturmak isterim. Tam otur kızım. Tam otur Marshmallow. Marshmallow yalnız bu küçük sana birazcık büyük mü? Şöyle yapayım. Tamam. Sana olmuyor zaten bu küçük. İyi. Evet şimdi kızım. Prensesler okulu burası biliyorsun. Evet. Zaten tabak zaten sandalyeden belli oluyor. Evet. Şimdi prenseslere çaydanlık yapmayı öğreteceğiz. Yani çaydanlıkta çay demlemeyi. İlk bir tane şey atıyorsun. Biz oy vereceğiz hem. Tamam. İlk bir tane ne atıyordun ya? İlk bir tane karanfil koy. Tamam. Biz sakinleşmemiz için. Karanfil sakinleştiriyordu herhalde. Bir tane çay tozu, bir tane de sıcak su, bir tane de peçeteyi onu beklet ve oluyor. O prenses çayından. Tamam hocam, hemen yapıyorum. Döküldü. Tekrar yap, tekrar yap, tekrar yap. Ve oldu. Yaşasın hocam, çok güzel oldu. Artık prenses yarışmalarına katılabilirsin. Tamam. Haydi bakalım. Prenses yarışmaları başlıyor. Tamam, hemen hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Dur dur dur. Hemen geliyorum. Evet, şimdi oy vermeye başlıyoruz. Şöyle hemen çayımı dökeyim. Şöyle bunu da dökeyim. Hazır, içebilirsiniz. Bir tane daha yapayım. Hemen şöyle şunu koy, şunu koy. Bir tane daha yaptım. Tamam, içelim bakalım. Tadı çok güzel olmuş. Evet, benim yaptığım sizin tarifleriniz de çok güzel. Oylar başlamadı. Oylar başlamış gibi yaptık. Gerçek bir oy da çok güzel oluyor. Tamam. Öyleyse ne yapalım işte, ben çok sıkıldım. İneklerle oynamaya ne dersin? Okulda inek var mı? Evet. <gasps> Hemen gidelim. Çok güzel inekler. Ama ben şu küçük ineğin üzerine bineceğim. Çok tatlı. Oo, beni taşıyor, beni taşıyor. Şu eve gideceğim. Çalışmıyor ki, tık tık tık. Çalışmıyor neyse. Ben şuna bineceğim. Oo! Ah. Ay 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 ay. Düşeceğim, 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 düşeceğim. Of. Kemiğim.